Burada bir organizasyon düzenlediniz. Ana tema nedir? Anlatabilir misiniz?
Ana temaya geçmeden önce öncelikle maalesef ciğerlerimiz yanıyor, maalesef kalbimiz yanıyor. O kadar üzgünüz ki hani ülkemizin en güzel yerleri zaten her karışı, her adımı taşı toprağı altın olan bir yer. Maalesef çok üzgünüz. Öncelikle tüm ülkemize, tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Yine gördük ki birlik beraberliğimizi hiçbir şekilde hiçbir şey bozamayacak. Bu organizasyon daha önceden düzenlendiği için, daha önceden düşündüğümüz için bunu iptal etme şansımız da olmadı. Amacımız burada meslektaşlarımızla iç içe olmaktı. Biliyorsunuz pandemi sürecinde yaklaşık 1,5 yıldır ciddi anlamda biz yoğun bir şekilde çalıştık. Özellikle kısa çalışma ödenekleri olsun, pandemi ücretsiz izinler olsun, bunların hepsi mali müşavirlerin elinden geçti. Tabii bu yoğun temponun içerisinde birbirimize vakit ayıramadık. İşimizden, gücümüzden, ailemize bile vakit ayıramamıştık. Sonuç itibariyle hani ikinci aşılarımız da olduktan sonra hem hava şartlarının uygun olması, açık bir alanda olması neticesinde meslektaşlarımızla bir araya girip onlarla beraber olalım istedik.